Mutlu günler değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Ligde çıkışa geçen elli iki Orduspor on üçüncü haftada Alanya bin iki yüz yirmi bir Spor'a konuk olacak.
Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden elli iki Orduspor, on üçüncü haftada Alanya bin iki yüz yirmi bir Futbol Spor Kulübü'ne konuk olacak. Zorlu mücadeleye Cuma günü on dörtte Alanya Milli Egemenlik Stadyumu ev sahipliği yapacak. Ligde oynadığı son yedi maçta altı galibiyet bir beraberlik alarak çıkışa geçen temsilcimiz çıkışını Alanya deplasmanında da sürdürmek istiyor. Ligde liderle olan puan farkını kapatan Mor Beyazlılar deplasmanda kazanarak liderlik için rakiplerinin puan kaybını bekleyecek. elli iki Orduspor Nesine üçüncü Lig üçüncü grupta yirmi üç puanla üçüncü sırada yer alıyor. Alanya bin iki yüz yirmi bir ise on üç puanla on birinci sırada bulunuyor. Mor Beyazlılar bu sezon oynadığı on iki maçta yedi galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Alanya ekibi ise oynadığı on bir maçta üç galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet elde etti.
Fatsa Belediyespor on üçüncü hafta mücadelesinde evinde oynayacak. Mavi Siyah Sarılar evinde Çayeli Spor'u konuk edecek.
Fatsa Belediyespor Nesine üçüncü Lig ikinci grubun on üçüncü haftasında Smart Holding Çayeli Spor'u konuk edecek. Zorlu karşılaşma Cumartesi on dörtte Fatsa İlçe Stadyumunda oynanacak. Mavi Siyah Sarılılar evinde kazanarak zirve için rakiplerinin puan kaybını bekleyecek. Ligde son haftalarda gösterdiği performansla çıkışa geçen temsilcimiz Çayeli maçında puan kaybı yaşamak istemiyor. Evinde oynadığı son maçta Muğla Spor'u dört sıfır yenen temsilcimiz taraftarının Çayeli maçında destek vereceğine inanıyor. Ligde lider Muğla Spor'un iki puan gerisinde dördüncü sırada yer alan Fatsa Belediyespor Çayeli maçında üç puanı hedefleyecek.
Orduspor bin dokuz yüz altmış yedi oyuncusu Sarper Çağlar kalan haftalarda galibiyeti hedefleyeceklerini ifade etti.
Ee, bu haftaki galibiyet özellikle bizim için çok güzel oldu. Güzel bir enerji oldu. Çünkü zorlu bir rakibimizdi. Liderlerdi. Ee, bizim de arayı kapatmamız için e, çok güzel oldu. Puan farkını yeterince düşürdük. Ee, sezona güzel başladık. İyi bir serimiz vardı. O seri e, beklenmedik e, birkaç mağlubiyet alarak bizim için hayal kırıklığı olmuştu. Şimdi tekrardan e, Mehmet hocamızın da gelmesiyle güzel bir çıkış yakaladık.
Ee, Bu çıkışı da devam ettirmek istiyoruz. Ee, Devreyi beşte beş yaparak kapatmak istiyoruz. Ee, Öncelikle önümüzde bu hafta var, Turgutlu maçı var. Bu haftayı galibiyetle kapatarak önümüzdeki haftalarda tekrar Denizli galibiyeti, Mardin galibiyetiyle devreyi kapatmak istiyoruz. E, taraftarımız e, Sebat maçına gerçekten e, çok büyük bir destek gördük. Yani deplasmanda olmamıza rağmen iç sahayı neredeyse yaşadık. E, onlara teşekkür ederiz. Bu hafta da Turgutlu maçına da hepsini bekliyoruz. Lütfen gelsinler, desteklerini esirgemesinler bize.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş T V'den ayrılmayın.